Değerli grup üyelerimiz, hepinize merhabalar. Evet, e, canlı yayınımıza tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni izleyecekler olan da hatırlatmayı yapayım tekrardan. Pendik'imizin iki değerli büyüğü Hüsnü amcam Hüsnü Koşar ve e, Abidin abimle Abidin Tangay ile beraber canlı yayınımıza devam ediyoruz. Evet abicim, nerede kalmıştık? Balıkçılarda kalmıştık. Tamam abi, çaylarımızı versen. Ee, şimdi Hüsnü amcam, bu gene geçen ben Abidin abime sormuştum. O tam olarak hatırlamadığını söylemişti.
Diğer kimindi?
Pendik Merkez İlkokulu.
Evet.
Burada daha önce mezarlık olduğunu söylemişlerdi.
Evet.
Böyle bir duyum almıştım. Burada mezarlık var mıydı? Senin bildiğin bir konu var mı burayla alakalı?
Şimdi tam çok eski bir mezarlık olması lazım ki aşağıda kaz- deniz kenarından e, dalgalar vurduğu zaman sakız ağacı vardı orada bir tane. Sakız ağacının ya çitlenmiş ağacı.
Çitlenbik mi? Ha, çitlenbik.
O e, dalgalar vurduğu zaman kazı yaptılar oralarda, kemikler çıktı. Yani çok eski mezarlık olabilir. Çok eski. Tarihi.
Onları gö onları biliyorsunuz.
Evet. Çok eski mezarlık.
Peki çitlenbik ağacımız, meşhur çitlenbik ağacımız ve Neyzen Tevfik.
Evet, evet.
Ee, bunun için ne söyleyeceksin Hüsnü amcam?
Vallahi Neyzen Tevfik orada gelir, şeyini çalar, neyini çalar, oturur. Kendinden geçerdi.
Öyle de bir manzarası vardı oranın.
Evet, çok içerdi zaten.
Çok içerdi zaten.
Bir de a, ben bilmiyordum, geçen Abidin abim söylemiş. Neyzen Tevfik'in abisi e, veterinerin kurucularındanmış.
Tamam, doğru.
Şefik Kolaylı.
Şefik.
Ha, Şefik Kolaylı.
Doğru, doğru.
Bunlar bizler için güzel bilgiler.
Doğru, evet. Şefik Bey abisiydi. Ama Neyzen Tevfik bambaşka bir insan. Başka. Oturup sohbet ettiğin zaman kendinden geçersin. O kadar iyi bir insan.
Bir de bir dönem burada Zeki Müren de kalmış.
Sohbet.
Ee,
Zeki Müren az bir zaman kaldı.
Pendik burnunda.
Palmiye'de denize falan girdi. Orada Palmiye'de kaldı. Sonra şeyde Madalya Bahçesi'nde konser verdi.
Ondan sonra da tövbe etti.
<laughs>
Abi Pendik'te konser vermeye mi tövbe etti abi?
Yok.
Tövbe etti, bir daha Pendik'e gelmedi.
Ben diye gelmem dedi. Doğru.
Eyvah eyvah eyvah.
Neler oldu, evet.
<laughs>
Doğru.
Zeki Müren Madalya Bahçesi'nde bir konsere gelmiş.
Evet.
Konserde o zaman Tuzla Piyade Okulu'nun orada Uçak Savar Okulu vardı.
Evet.
Uçak Savar Okulu'nun yedek subay öğrencileri e, sahnede tutmuşlar.
Evet.
Bir şarkı, bir şarkı daha, bir şarkı bırakmamışlar.
Evet, evet, evet. Doğru.
Onun bir sonraki programa yetişmesi zor olmuş. O gün Zeki Müren bir daha Pendik'e gelmem diye tövbe etmiş.
Bir daha da çıkmadı mı?
Ama e, sahilde Gezi boyunda Altın Apartman'da bir daire aldı sonra.
<laughs> Doğru, doğru. Evet.
Şimdi e, Hüsnü amcam.
Ben Pendik, e, Pendik'te çok kişilerin bilmediği bir şey söyleyeceğim.
Buyur. Buyur.
Pendik'te askeriye vardı.
Jandarmanın olduğu yeri mi?
Yok.
Ha başka mı?
Var. Mevlüt Bey'in evinde.
on dokuz, on dokuz piyade, e, piyade taburu vardı Pendik'te.
Suvari tabi.
Piyade taburu.
Suvari.
Piyade taburu vardı. Nerede biliyor musun?
Mevlüt Bey.
Tavşantepe.
Ha.
Tavşantepe'de, Tavşantepe'nin güneyinde büyük maruti çadırlar kurdular. İki sene falan kaldı askerler orada.
Atlı tabur.
Yok. Atlı değil, piyade taburu.
Piyade. Ha piyade.
Bu piyade taburu e, orada eğitim yapar. Orada yani bir hareket anı bekler.
Kaçlı yıllardı abi?
Efendim?
Kaç seneleri kaçtı tahmini?
bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz seneleri.
kırk sekiz kırk dokuzda.
Evet. Neden öyleydi? Ben oraya hayat satmaya giderdim. Abdülvahit Turan Yeni Hayat kutuları vardı.
Yeni hayat. Biz parayı sana.
Askerlere hayat satardım.
O neydi abi hayat deyince ben bilmiyorum. Bilmediğim için soruyorum.
Ya, şeker.
Şimdi şeker.
Ha şeker. Şeker. Hayat deyince hayat su var şimdi ben kafam ona gitti dedim acaba ne?
Şimdi Abidin kardeşim dedi ki geçen de Pendik'in ilk bakkalı şu bu falan. Burada ilk bakkalı Fettah diye birisi var.
Şeker.
Hatır, Fettah. Hatırlar mısın? Nerede?
Şeyde, e, Yapı Kredi'nin karşı köşesinde.
Değil. Nerede biliyor musun?
E, İsmail abinin köşede.
Ee, değil. Nerede biliyor musun Fettah? Ee, şey var.
Şimdi İ N G Bank var.
Şimdi İ N G banka var ya.
Evet.
O bankanın yanında kırtasiye dükkanı vardı.
Adi bu.
Onun yanında Fettah'ın bakkal dükkanı vardı.
Sonra orayı polis Kemal açtı.
Heh, o Fettah'tan biz şeker kutu alırdık böyle kar, şey tahta kutular. Kutuların içinde kırk elli tane Abdülvahit Turan şekeri vardı. Onu ben götürür askeriye, askeriye Paydos'ta gelirler herkes onlara satardı. Bu bir sene falan sürdü. Yani e, okul harçlığımı o hayat satmayla geçirirdim ben.
Ne güzel abi. Bizi eskilere götürdünüz şu anda orada.
Evet.
Peki abicim Pendik Merkez Camii.
Evet.
Pendik Merkez Camii daha önceden kiliseymiş. Ondan sonra değişmiş.
Kiliseydi.
Bu konu hakkında bildiklerin ne var?
Kiliseden sonra orası depo oldu. Ee, tekel deposu oldu. Bu Reci'den gelen tütünler orada Reci'de ham tütün gelir. Orada
Reji denilen nokta tam neredeydi?
nerede? Bülbül Bahçesi'nin hemen yanında şeyde.
Şu an
Şu anki neresi mesela?
A, A, Adnan Erdoğan'ın evinin bu tarafında.
Heh, hemen bu tarafında.
Yok şu an mesela yeni izleyenler, bilmeyenler bilmez. Şu anki neresi?
İntay, İntay sitesinin bu tarafı.
Atatürk Kültür Merkezi'nin sırası.
İnter sitesinin olduğu yer.
Ha, Interstes'in, Atatürk Kültür Merkezi'nin olduğu yer.
Atatürk Kültür Merkezi ne oldu?
Heh.
Oralar.
Oh.
Merkez oradan tütünler oraya getirilirdi.
Bir evvela, evvela motorla motor iskelesine gelir.
Sonra
Oradan arabalarla oraya götürülür rejiye. Orada kadınlar onu tütünleri ayırırlar. Birinci sınıf, ikinci sınıf şeyler. Onları ayırırlar. Onlar e,
tütünler nereden geliyordu Hüsnü amca? Burada tütün üretimi yoktu herhalde.
yoktu. Basra tarafından falan geliyorlar tütünler.
Bu ara Bodrum'dan Sümer abi selam olmuş.
Samsun.
Selam veriyor. Gişe memuru Kemal'in oğlu, ikisinin de ellerinden öpüyorum diyor.
Bahçıvan Nail'in torunu.
He, bak nereden nereye.
Nerede Bahçıvan Nail'in torunu. He? Şu an bizi izliyor o da Bodrum'dan.
Torunu. <laughs> Hay Allah. Oradan gelir, buraya da depolanırdı. Sınıflara ayrılır hepsi. Ondan sonra yine motorlarla dağıtılırdı. Bütün fabrikalar.
Peki tekel fabrikası tahmini ben bilmiyorum ne zaman kuruldu?
Neresi? Hangi?
Tekel fabrikası Cevizli'deki. Çünkü buradan da bayağı bir işçi gitmiş oraya. Tekel fabrikasına.
altmışlı yıllarda falan.
Bilmiyorum onun herhalde
altmışlı yıllar mı abi? O civarda. Peki o süreç içerisinde abi e, bizlerin
Kili, şimdi kilise şeyden sonra, depodan sonra o depo yıkıldı, cami yapıldı. O caminin önünde üç kurnalı büyük bir çeşme vardı. Mustafa Bey yapmıştı. Meyhaneci Mustafa Bey.
o sen söylemiştin abi onu.
Söyledi.
Heh.
Abidin anlattı onları. Aynı o çeşmenin aynısı şimdi e, Halkbank var sahilde. Sahilde Halkbank mı?
Ka- Halkbank sahilde değil mi?
Kaldırdılar onu. Şey, McDonald's'ın karşısı.
Halkbank
Ha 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 tamam şey e, kapanan derenin köşesi.
Rialto pansiyon var.
köşesi.
Tamam.
Orada orada üç kurnalı mermer çeşme vardı.
McDonald's'ın çaprazı. Tarih ne abi?
Efendim?
Tarih yaklaşık neydi Hüsnü amca?
Tarihi elli dört elli beş senelerinde falan. Sonra o çeşme
O eski miydi yoksa yeni mi yapılmıştı?
çok eski çeşmeydi.
Çok eski.
Rumlar zamanında yapılmış ve onun suyu Aydos'tan geliyordu. Aydos'tan kırmızı künkler içinde geliyordu. Onun ve caminin oradaki çeşmenin suyu çok eski.
O zaman çok eski. Rumlar zamanında yapılmış bir çeşme o.
Onların suları geliyordu. Bunun o künkleri inşaatlar yapıldıkça meydana çıktı. Künkler meydana çıktı ve önünü kestiler. En son künk bu şeyin orada akıyordu su. Neresi şimdi?
Ee, ne sokak? Bu şeyci var, börekçi var ya şöyle. Fındık, Fındık Hasan'ın evinin karşısında börekçi var şimdi. Ne sokağı o?
Şey ya, e, Swadın sokak şey, şey.
yirmi üç Nisan
Abi Stadyum Sokak burası. Orhan Maltepe Caddesi.
Papatya Sokak.
Ha,
Sokak yok mu orada?
Papatya Sokağı.
Evet.
Papatya Sokağı'nın başında kazı yaptılar. Kazı yaptıkları zaman künkler çıktı ve su vardı. Ben o zaman dedim ki ya bu suyu buraya bir çeşme yapalım da bu su çok güzel. Aldık içtik biz falan. Çeşme yapalım dedik. Ee, müsait değil orada. Büyük bir çınar ağacı var. Müsait değil dediler. Yol geçiyor falan. Şeyden köprüden gelen yol geçiyor.
Viyadükten gelen.
Yapmadılar ve o suyu şeye kanalizasyona bağladı.
Vay.
Şimdi kazılsa o su biliyorum yerin nerede olduğunu.
İçme suyu.
Evet.
Abi tekrar çeşmeye döneceğiz. Şu an